Evet kızlar, günün son cicisi Cindy abiyemizin kırmızısıyla karşınızdayım. Cayır cayır yanan bir kırmızı. Bu Cindy'yi çok sevmiştiniz. Kırmızı soruyordunuz. Özellikle kına gecesi olan kızlarım, sizin için getirdik. Bu yaka kısımlarını, kol kısımlarını çok özür diliyorum. Böyle aşağıda veya da yukarı çekerek de kullanabiliyorsunuz. Omuzdan itibaren 158 santim boyumuz var. Böyle bir kuyruk detayımız var. İsterseniz çıkarttırabilirsiniz ama elbise ayrı bir hava katıyor. Şu şekilde arka kısmını da göstermek istiyorum. Kalıplarımız tam kalıptır. Small, medium, large bedenlerimiz var. Large beden 40-42 uyumludur ama omuz bölgesi geniş olmamak şartıyla. Günün sonuna geldik. <laughs> Fiyatımız 619 TL, ücretsiz kargo. Bütün ürünleri, bu haftaki ürünleri bitirmeye çalıştım. Biraz enerjim düşük oldu. Çok özür diliyorum enerjimden kaynaklı. Yetiştirmeye çalıştığımız için oldu. Linkinizi aşağıya bırakıyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Görüşmek üzere.